Örgümü dediniz kanalımdan herkese merhabalar. Evet arkadaşlarım, bu videomda sizlere görmüş olduğunuz bu güzel paspas çalışmasının nasıl yapıldığını anlatmak, paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz. Bu şekilde ince bir halı kaydırmaz kullanarak yapmış olduğum bir model arkadaşlar. Modelimizi yaparken ben e, Nakovals'in batik bir ipini kullandım. Dilediğiniz her türlü ipi kullanarak yapabilirsiniz. Nakovals biraz e, ince bir ip arkadaşlarım. O yüzden patik ipleri, lif ipleri, yani e, her türlü ipi kullanarak yapabilirsiniz. Batik bir ip kullanıyorsanız bu şekilde şekiller, desenler verebilirsiniz. Bu rengi bu tarafa, bu rengi de bu tarafa toplamak istedim ben. Yani böyle bir görüntü ortaya çıkmış oldu. İnce olduğu için yaparken iki buçuk milim e, tığ kullandım. Tığ numarası hiç önemli değil. Buralardan rahat geçmesi, deliklerden rahat geçmesi bizim için yeterli arkadaşlarım. Şöyle ters sık iğne ama dolgulusunu e, yaptım ben modelimi yaparken. Eğer batik bir ip kullanacaksanız arkadaşlar e, böyle desen verebilir ve renkli yapacaksanız da mesela bir kısmını bir renk, bir kısmını bir renk, diğerlerini bu tarafa yaparak devam edip şimdi bu tarafı da buradan gelerek orta kısmını bir arada toplayabilirsiniz. Bakın bu şekilde özellikle ben burayı hani şey yapmak istiyorum, söylemek istiyorum sizlere. Bükülmeler olacaktır arkadaşlar. Bakın şöyle bunlar yaptıkça paspasınız bitince e, hiç böyle bir şey yaşamayacaksınız. Kenardaki kıvrılmalar bakın şöyle kıvrılıyor. Bunlar kullandıkça düzeliyor. Eğer hiç istemiyorsanız yani böyle serince bakın arkadaşlar. Şimdi kaldıralım, bu şekilde duruyor ama serince şöyle koyunca bakın hiç öyle bir e, tuhaf durmuyor arkadaşlarım. E, yani bu konularda içiniz rahat olsun. Bir de e, şunu da tavsiye edebilirim. Kenarını bitirdikten sonra eğer böyle çok e, dalgalanma olduysa e, şey yapabilirsiniz. Bir kat daha üstünden böyle sık iğne ile gidebilirsiniz arkadaşlarım. Çevirebilirsiniz. Ama bakın dediğim gibi şimdi böyle duruyor. Hemen seriyoruz ve böyle gayet güzel duruyor. Çok kullanışlılar, çok güzeller. Ee, güzel de olduğunu düşünüyorum. Ayrıca bundan böyle yaparak çantada yapabilirsiniz. Bakın şu desenli böyle batik bir ip alırsanız, böyle bitirirseniz şöyle bir tarafını düşünün. Diğer tarafını da tamamlayıp böyle bir çanta yapımında da rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model olacak. Evet, hemen bu kadar konuştuktan sonra modelimize geçelim. Modelimizi köşeden başlıyoruz. Şöyle kolay arkadaşlarım, kolay bir model. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ilk başta. Sonra üzerine alıyorum. Aynı yuvanın içerisine giriş yapıyorum. bir, iki, iki tane. Sonra arkadaşlar bir tane zincir çekiyorum buraya. Üzerine alıyorum. Hemen şu üste geçeceğim. Yani bu şekilde yaparak devam ettim. Şöyle şu şekilde çevirdim. Ve buradan giriş yapıyorum. Bakın. Ters sık iğne tekniği ama dolgulusunu demiştim. Şu şekilde aldım. Ve yine çektim. Bir tane zincir çekip bırakıyorum. Burada köşe olduğu için her birine bir tane yapmakta e, fayda oluyor. Çünkü daha kapatıcı olacağı için arkadaşlar. Şimdi burayı da aynı şekilde bakın hemen yanından giriş yaptım. Bunu biraz sonra bir tane atlayacağız. Şu şekilde aldım. Bir tane zincir çektim ve devam ediyorum. Tekrar geri bir tane zincir çektim ve bırakıyorum. Şimdi geri dönüyorum. Tersine gideceğimiz için üzerine aldım. Hemen bir üst sıraya geçiyorum. Bakın buraya. Bir, bir tane daha alıyorum. İki. Bir tane zincirle sabitledim. Şimdi arkadaşlar bir tane atlayabiliriz artık. Bakın şurayı atlıyorum. Buradan giriş yapacağım ama şu şekilde şöyle bir, iki birleştirdim. Üzerine aldım. Birini atlıyorum. Köşeye geldim zaten, kenara geldim. Hemen oradan da bu şekilde alıp yapıyorum. Ve geri dönüyorum.
Geri dönerken de buranın içerisinden giriş yaptım. Bir tane zincir çektim. Üzerine alıp burada şunu atlamıyoruz arkadaşlar. Yani buradan ipimiz ince olduğu için bunu atladığımız zaman arada şu gözüküyor. Onun gözükmemesi için şu şekilde yaptım. Hemen bir tane ilerliyorum. Ve buradan giriş yaparak buraya bir tane fıstık yapıyorum. Şimdi bakın şöyle yine tuttuk. Bir tanesini bakın buraya atlayıp diğerine geçiş yaptım. Ve buradan devam ediyorum. Şimdi kenara geldi. Bakın kenarda da boş kalmasın diye oraya da hemen bir tane yapalım şöyle. Ve geri dönelim. Geri dönüşte yine şu şekilde büküyorum. Bir üste çıktım. Bir, bir daha. Tekrar şu şekilde tuttum. Zaten bu köşeleri yaptıktan sonra gerisi inanın çok kolay geliyor. Yani bunu bu köşeyi bırakıp buraya da geçmeden de devam edebilirsiniz. Böyle köşeden başlayıp böyle zikzaklı bir şekilde yapabilirsiniz. Yani direkt böyle bu şekilde giriş geliş yaparak da yapabilirsiniz. Bu şekilde yapmak istiyorsanız da şimdi birazcık da düz yerinden ben size anlatacağım. Burayı hemen alta inelim. Bir tane ilerledim, atladım. Evet. Şimdi bir de diğer sırada buralardan alarak devam edeceğiz. Bu kısmı bu şekilde devam ediyor. <clears throat> Evet, bir biraz da bu tarafa doğru gidelim arkadaşlarım. Bu yine bir zincir çektim. Hemen bakın bir boşluğa, yanındaki boşluğa giriş yapıyorum. Ve bir tane zincir çekiyorum. Yanındaki boşluğa giriş yapıyorum. Böylece bakın bu tarafa kenarda yapmış oluyoruz. Onun için biraz sıkı yaparsak daha iyi olur. Hemen bir diğerine geçiyorum. Düz olan yeri de bu şekilde yapabilirsiniz. Tamamen hepsini düz olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu düz de bu şekilde devam ediyor. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Diğer e, yani bir üst sırasını anlatmak istiyorum şimdi. Hemen şöyle aldım. Bir üstte buradan giriş yapıyorum. Burada yine atlama yapacağız arkadaşlar. Bir tanesini atlayacağız. Bir tane zincir çekip bakın şurayı atlayıp şuradan giriş yapıyoruz.
Birer tane atlayıp yine diğer tarafta yaptığımız gibi devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu kısmı da bu şekilde. Şimdi bir zincir çektim. Eğer düz yapacaksam tekrar bir üstten şu şekilde dönerek devam edeceğim. Yok, buraya devam edeceksek hemen yine aynı şekilde birer tane atlayarak diğer tarafa geçiyoruz. Bakın bu kenarlar bu şekilde de kalabilir. Dilerseniz kenarına hepsini bitirdikten sonra şu şekilde yapıp ters sık iğne ile bir sıra daha çevirebilirsiniz arkadaşlar. Farklı şekillerde de çevirebilirsiniz. Yani burayı illaki bu şekilde yapmanıza gerek yok ama diğeriyle uyumlu olur böyle yaparsanız. Buraya zaten gerek yok. Bakın kapatılıyor tamamen. Dediğim gibi çok böyle hani bükülme şeyleri hoşunuza gitmezse hemen buraya da bir sıra daha kalınlaştırabilirsiniz. Onları da şöyle yerlerden alıp devam edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu videomda da benden bu kadar arkadaşlarım. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir modelimizi. Bence gayet güzel. Onu da belirtmeden geçmeyeyim. Bakın. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.